Evet arkadaşlar, ikinci videomuz Minecraft çekeceğiz bunda. Birbirimizin evini patlatacağız.
Arkadaşlar birbirimizin evini bir anda bombayı patlatacağız. Beni kreatif alsana. Abicim beni kreatif alsana.
Sen neredesin?
Ben buradayım. Kreatif aldım.
Tamam, bir dakika. Alacağım seni. Alıyorum şu an.
Adam buraya bundan mı koymuş? Aldın mı?
Aldım.
Almadım. Ya alır mısın?
Bay bay.
Abicim alır mısın?
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. <laughs>
Ölmedin ki.
Nasıl?
Oğlum ev diye bir şey kalmadı lan.
Benim evime de geldi.
Beni kreatif yap. Benim kreatif yap.
Benim evime de geldi.
Yok lan senin evine gelmemiş.
Geldi.
Oğlum daha demin kreatif...
Çatı gitti, güller gitti, teras gitti.
Aa. Hadi beni kreatif yap. Kreatif yap beni.
Yapıyorum.
Yapsana.
Yapıyorum.
E yap.
Yaptım.
Ha. Sen göreceksin oğlum. Benim evimi ne yaptın? Bir de beni öldürmeye çalıştın.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir şeyler yapıyorum.
Ya abicim ya yapma şunu.
<laughs>
Yapma. Ya sen ama ben senin evini patlatınca bana her şeyi bozuyorsun. Ben senden ikisini patlatacağım. Ben hiçbir şey bozmadım. Sen hepsini bozdun.
Biraz patlatayım mı?
Ama sen haksızlık yapıyorsun ya. Vallahi haksızlık yapıyorsun.
Ben
Haksızlık yapma ya. Sil şunları.
zombiyi patlatıyorum.
Sil şunları.
Neyi?
Evimin önündeki her şeyi siliyorsun. Yani
Zombi ölmedi. Tam önündeki her şeyi siliyorum.
evinin önündeki her şeyi sil.
Siliyorum. Zombi patlatıyorum ben şu an. Ne oldu? Bir yer
Sen vallahi billahi hilecisin. Senin gibi adilsiz olmaz olsun be.
hileci değilim.
Patlatma evini. Patlatma, ben patlatacağım.
Patlatmadım ki.
Vallahi kötü. Arkadaşlar bu çocuk valla.
Gizli yere, ben gizli yerde kalacağım.
Tamam sen gizli yerde saklan.
Oraya koymuyorsun o bloktan.
Yok lan, buraya hasar görmesin diye yapıyorum. Burada kalacağım ya. Ana, burada yatağımın altına gizli yer var.
Evet.
Niye var?
Vardı ya, yapmıştı.
Sen yaptın.
Ama senin ev çok fena patlıyor.
Evet. Benim ev çünkü sen
Arkadaşlar abimin evinin her karesini değerlendiriyorum.
ne kadar yaptın? Ha, üst kattasın.
Bayağı iyi.
Yok, hala salondasın. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bilgisayardan oynamak daha kolay.
Hayır arkadaşlar birazcık daha zor.
Daha kolay. Şu an ben kendimi güvenceye aldım. Burada da TNT patlatıyorum ben.
Kırma TNT'yi. TNT kırma.
Burayı da patlatıyorum. Patlattım. Senin oraya geleceğini ben nereden bileyim?
Ya niye patlatıyorsun ya? Sen ne kadar birisin ya?
Ben şey koymuştum.
Ya salaksın ya sen. Sen vallahi salak.
Videoda olmaz. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla kendi evimi patlattım.
Evet arkadaşlar abim bildiğiniz gibi çok okuyor olduğu için ve dolandırıcı olduğu için
Arkadaşlar gördüğünüz gibi sadece şurada TNT patlatmak istedim. Evi patlatmak istemedim.
ya niye patlatıyorsun TNT'yi? Sorun orada ya.
Canım istiyor. Burası burası şeydi.
Bak bir canım istiyor diyor. Evimi zaten sen patlattın. Kendi evini sen patlattın. Ben TNT getireyim. Sen kendini patlat. Bana ne ya? Ben gidiyorum başka yere patlatıyorum.
Evet arkadaşlar, kardeşimizin sesi. Bebek kardeşimizin. Evet, patlattık. Öteki şey girelim mi?
Daha girmeyelim.
Şu evi mi patlatıyorsun?
Arkadaşlar şimdi köydeki bir tane evi patlatacağım. Sinirim geçer bu inşallah bu evi patlatınca.
Buralarda gizli sandık vardı ya. Oluyordu. Bilenler yorumlara yazsın. Buralarda gizli sandık oluyormuş. Bir videoda izlemiştim. Böyle Haskima evinde köylü uyuyor.
Ne?
Küçük köylü uyuyor.
Abici. Bak şimdi. İyi izle.
Köyü patlataydım bari.
Patlatacağım zaten bir tane ev var mı burada? Evlerle patlayacak abi.
Evet arkadaşlar, burada da biri uyuyor.
İyi de gel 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 gel. Gel iyi izle.
Gel abicim iyi izle. Ev şu anda yanıyor. Biraz da patlayacak.
Evet patlat.
Patlaya gel. Sen burada mısın?
Hı hı.
Aynen burada. Çık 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 sen de.
Benim gölgem var mı?
Baş.
Göster. Bakayım. Gölgem var mı? Göster gölgeni.
Ha, dur nerede? Buraya gel. Ay.
Tamam geldim. Ev patlamaya başladı.
Patladı almış.
Ama tam patlamadı.
Ev hala da tam patlamadı lan. Arkadaki eve sıçradı. Gözüküyor artık senin gölgen.
Arkada evim mi?
Ay küçücük bir tane köylü uyuyor ama ben onu patlatacağım.
Ben yakabilir miyim?
Tamam güzel sen yaparsın. Küçücük köylüyü patlatacağız arkadaşlar. Ne yaptın daha? Ha. Küçücük köylüyü patlattık arkadaşlar.
Yani evi de patlattım.
Öldürdük. Tamam şimdi başka bir yere. Başka bir yere.
Ana burada da buzlu evler var.
Bunu da evler, bunları da patlatalım.
Burada mavi yatak var. Uyan lan.
O buzun içinde uyunur mu ya?
Ne?
Abi adamlar ev yapmışlar ama buzlu ev.
Paraları yoktur yapacak.
Buzlu ev niye yapasın ki abi? Yapma daha iyi yani.
Burada da biri uyuyor. Uyan lan.
3, 2, 1. Aa, başka bir yerdeki köylüye sıçradı. Şimdi başka bir tane ev patlatacağım.
Hangi evdesin? Evet.
Bir tane kahverengi.
Uyan lan köylü.
Yani burada hiçbir köylü yok. Benim evimi yakma lan.
Tam patlamadı.
Çok da güzel patladı ya.
Tam patlamadı ama.
Öyle.
Daha tam patlamadı.
Şimdi bu evi yakacağız abicim. Bu evi yak.
Hangi ev?
Bu ev.
Ha bu ev.
Yak. Patlatmayalım, yakalım.
Tam ben evin içindeyim.
Evin içinde sen survival'a geç. Beni de survival'a al, sen de survival'a geç. Abicim hadi. Ay sakın.
Ya. Ya.
Ben öldüm.
Aa, patladım. Ben patlamadım. Oh. Ben hala da yaşıyorum. Ama yanıyorum.
Ben eski evin oradayım.
Ben şimdi buradaki bütün evleri patlatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Burası güzel patladı.
Kim Lan buraya şey gelmiş.
Hı.
Serseri köylü gelmiş.
Ha.
Oklu köylü gelmiş. Yayo şey olan bayrağı.
Bu tarafından bulmuşsun.
Buraya bayraklı köylü geldi.
Ele geçirecekler o zaman orayı.
Bu ne demek?
Ele geçirecekler.
Hayır.
Ne demek?
Buralarda bir yerde onların şeyi var demek.
Aynen.
Yok.
TNT her zaman işe yarar.
Ne işe yarar? Ölürsün bence bu sefer.
Niye öleceğim ki?
Ölürsün bence bu sefer.
Oley. TNT kablosu yaptım. Oyun error verdi.
Oyun error vermedi. Ekrandan Minecraft açtı şuradan.
Hı. Eho. Her yer
Ben de öldüm.
Niye? Neyse.
Tövbe tövbe, ne diyorsun lan?
Bu arkadaşımız aklı yok. Aklı bir karış havada yüzüyor. Bu arkadaşı sevmiyorsanız like atın.
Seviyorsanız like atın.
Sevmiyorsanız like atın.
Yani her türlü like atıyorlar. 10 dakika.
Seviyorsanız like atın, sevmiyorsanız like atın. Ben mağaraya girdim ya. Mağara varmış bir tane. Ve yarıktan aşağı atladım. Oo, yarık efsane mağara lan bura.
Kömür mü vardı daha demin?
Abi Allah ekber Allah.
Allah yanında. TNT patladı geldi.
Abi imdat.
Arkadaşlar çıkalım mı sen sizce? Çıkalım mı?
Bence çıkalım artık, bu kadar yeter arkadaşlar. Videomuz buraya kadar. Bir dahakine nasıl yani?
Hayır, videoyu bitirmeyeceğiz. Videoyu bitirmeyeceğiz.
Ama
Öteki map'e geçeceğiz. Oyun oynayacağız yine.
yok abi ya.
Yine oynayacağız.
Bana yeter o kadar.
Tamam.
Bitirelim videoyu. Kapat videoyu.
Tamam arkadaşlar. Bay bay.